Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bir bakery. Milano'daki Princi markası. Princi markası çok dikkatimizi çekti. Bu kanalda sadece gelato ve kahve değil, hizmet sektörüyle alakalı farklı gördüğümüz her yeri sizle paylaşacağız. Princi 1986 yılında Rocco Princi tarafından kuruluyor. Milano'da ufak, çok artizan bir fırın olarak kuruluyor. El yapımı, böyle homemade, organik ürünler. Dönüm noktası 2016'da Starbucks Reserve'lerle yapılan ortaklık. Şu anda dünyadaki Starbucks Reserve'lerde çoğunda gördüğünüz unlu mamulleri Princi sağlıyor. Bir sonraki videoda onu tanıtacağız. Milano'da dünyaca ünlü Starbucks Reserve mağazasının açılması Princi mağazası sayesinde oluyor. Bir İtalyan ortağı olduğu için açabiliyor. Arkadaşlar şunu da niye anlatıyoruz? Şimdi çok küçük bir butik bir yer açmak isteyebilirsiniz ama herhangi bir işe girmeden biz hep şunu söyleriz. Dünyada bu işi en iyi yapanları mutlaka inceleyin. Yani siz çok küçük lokal bir yerde kalabilirsiniz. Bakın 40 senede ufacık bir fırından dünya markası haline gelebilmiş. 86'yı bir geçin, şu zamanımızda bunun süresi sosyal medya ve iletişimin hızlanmasıyla beraber 5-10 senedir. Siz çok küçük bir yerden bir dünya markası olabilirsiniz. Ama en önemli nokta bu yerleri tanıyıp hangi yollardan geçtiği, neyi doğru yaptığı, daha da önemlisi neyi doğru yaptığından yaptığı hataları bir görmek lazım. Bakalım nasıl bir mekanmış, neler yapıyorlar. Haydi hep beraber gezelim. Evet, hizmet sektörünün artık vazgeçilmezlerinden bir tanesi bakery fırınlar. Milano'da da çok güzel, çok favori bizim burada bakery fırınımız. Duomo'ya çok yakın. Şimdi bunu biraz gezdirelim size. Görüyorsunuz, önünde 3-4 masa, aynı zamanda kafe gibi çalışıyorlar. Şuradan fiyatları göreceğiz. Kiloyla satılıyor bazı şeyler. İşte 22 euroya da var. 8.80'e de var. Şöyle çeşitlere bakalım. Hem şöyle bir ortamı görelim. Zaten biten ürün direkt tiramisu. Gördüğünüz gibi 6.50'ye satıyorlarmış. Dilimine direkt bitmiş o tiramisu. Burada bir işte şöyle devam edeceğiz ama epey kalabalık. Burada börekler de var. Zaten margarita pizza, işte kare pizzalar çok popüler bu aralar biliyorsunuz. Aperolsüz de olmaz isteyenler için. Üretim yeri şurada. Ya burada en güzel nokta aslında içeride insanların gözünün önünde üretilmesi. Kahve zaten olmazsa olmaz. Görüyorsunuz insanların göz önünde üretilip çok taptaze, tertemiz bir yer. Şöyle devam edeceğiz. Biraz da fiyatlara bakalım. Böyle hızlıca yiyip çıkmak isteyenler için oturma yerleri var burada gördüğünüz.
Bar gibi oturup yiyebiliyorsunuz. Biraz fiyatlardan da bahsedeyim. 6.50 idi söylemiştik. Tiramisu 7,5 cheesecake var. Buçuk fetalı bir pastası var böyle çok güzel duran. Bu gerçekten hoş duruyor. Paket ekmekler var. Şöyle fiyatlara bakacağız. Biraz yaklaştırayım şöyle. 7,5, 6,5'tan aşağı bir şey yok. Bir de şurada kiloyla satılan, tartılıp satılıyor burada ekmekler. Yaklaşık 8,80, 8,9 civarında kilosu ekmeklerin. Gördüğünüz gibi. Evet, siz yediniz ekmeğinden, şeyinden, değil mi? Yektaneden. Nasıldı ekmekleri? En beğendiğiniz, en favori ürün hangisiydi burada?
Paneto.
Paneto. Efsane diyor yani. Gerçekten her gelip tatmaya değer. Ama dikkat edin. Bir ekmek aldık yanlışlıkla <laughs> 1000 lira verdik. <laughs> Ufak bir ekmeğe yani. Dikkat edin.
Baksana bir. Abi burada var bu arada. Burada var.
Böyle bir fırın işine girmek istiyorsanız böyle bir konsept, ya mutfağın açık olması bence burada çok önemli. Ürün çeşitliliği, yani hem pasta hem kahve, işte isteyenler için aperol tarzı soft içecekler burayı bir sosyal bir ortam haline getiriyor. Afiyet olsun. Biz de tadına bakacağız şimdi.